Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf soru bankamızın 147 ve 148. sayfalarında bulunan ünite testi 1'i çözeceğiz. Birinci soruda verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar eşitlik durumu söz konusu olduğu için direkt olarak bir içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Buradan x kare eksi 2x eksi 3x artı 6 eşittir x artı 1 buluruz. Hepsini sol tarafa toplarsak x kare eksi 6x artı 5 eşittir 0. Buradan da x eksi 5 ve x eksi 1 çarpanları gelir. Bunun 0 olması için x eşittir 5 veya x eşittir 1 olmalıdır. Şimdi bulduğumuz kök değerlerinin paydayı 0 yapıp yapmadığını mutlaka kontrol etmeliyiz. Bakın 5 değeri de 1 değeri de paydaları 0 yapmadığından çözüm kümesi 1, 5 yani C şıkkı olmalıdır. İkinci soruda verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x kareyi yine x, x şeklinde ayırırsak kök 6'yı da eksi kök 3'e eksi kök 2 dersek eksi kök 2x eksi kök 3x bakın buradan elde ediliyor. Eksiyi dağıtıp x ile çarpın. Eksi kök 3x eksi kök 2x gelir. Öyleyse yukarıda verilen ifadenin çarpanları x eksi kök 3 ve x eksi kök 2'dir. Bunun 0 olması için x eşittir kök 3 veya x eşittir kök 2 olmalıdır. Cevap dolayısıyla D şıkkı olur. Üçüncü soruda verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu x artı 1 bölü x artı 5'i eşitliğin sağ tarafına atalım. Bakın sağ tarafa attığımızda 2x eksi 3 bölü x artı 2 eşittir eksi x artı 1 bölü x artı 5 elde ederiz. Hatta bu eksiyi de şöyle paya dahil ederek yazalım. Eksi x eksi 1 şeklinde yazalım. İçler dışlar çarpımı yapılabilir. 2x kare artı 10x eksi 3x eksi 15 eşittir. X artı 2 ile eksi x eksi 1'in çarpımından eksi x kare eksi x eksi 2x eksi 2 olur. Ve toparlayacağız. Eksi x kareyi sol tarafa atalım. Artı 3x kare olur. Burada bir 7x'imiz var. Bu tarafta eksi 3x'imiz var. Onu sol tarafa artı 3x olarak atarsak artı 10x olur. Eksi 15, eksi 2'yi de sol tarafa attığımızda eksi 13 eşittir 0 olacak. Şimdi çözüm kümesini bulmak için çarpanları ayıralım. 3x kareyi 3x'e x biçiminde ayıralım.
Eksi 13 olmalıymış. Bunu bir eksi 13'ü şuraya artı 1'i buraya yazarsak bakın buradan artı 3x eksi 13x'ten eksi 10x olur. O zaman işaretleri değiştirirsek aradığımızı buluruz. 13x eksi 3x'ten 10x'i verdi. Bu durumda çözüm kümesi x eşittir eksi 13 bölü 3 veya x eşittir 1 şeklinde olur. Bu da hangi seçenekte var? Eksi 13 bölü 3 ve 1 C seçeneğinde var. Dördüncü soruda verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunun cevabının 0 olması için payı 0, paydası da 0 dışında bir şey olması gerekir. Paydası 0 olamayacaksa demek ki x eşittir 3 veya eksi 3 çözüm kümesinde yer almamalı. Bakın 3'ü ve eksi 3'ü içeren seçenekleri direkt olarak eleyebilirsiniz. Bunlar tuzak. Onlara düşmeyelim. Muhtemelen payı 0 yapan değerlerden biri bu 3 veya eksi 3'ten biridir. O yüzden onları direkt eleyelim. Şimdi paya bakalım. Payın 0 olması için iki çarpan halinde olduğu için bu çarpanları 0 yapan değerlere bakacağız. Çarpanlar ayrılır mı? Şu x kare artı 3x eksi 16'ya bakalım. Onu x x diye ayırırsak artı 6'ya eksi 3 dersek ortadaki 3x'i verdi. O zaman buradan x eşittir eksi 6 ve x eşittir 3 değerleri gelir. Bakın 3 geldi dikkat ederseniz ancak 3'ü paydayı 0 yaptığı için almıyoruz. Eksi 6 için herhangi bir problem yok. Diğer taraftaki çarpana bakalım. Bunun 0 olması için 3x kareyi 3x'e x biçiminde ayıralım. Eksi 15'i nasıl ayırabiliriz? Ortadaki 4'ü elde etmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. 5'i buraya, 3'ü buraya yazalım. İşareti şimdilik koymuyorum. Birazdan 4 için tamamlayacağım. 9x ve 5x var. Farkını alırsak 4x olur. O zaman 5'in önüne eksi koyarsam artı 9x eksi 5x'ten artı 4x'i verdi. 3x eksi 5'in 0 olması için x'in 5 bölü 3, x artı 3'ün 0 olması için de x'in eksi 3 olması gerekir. Eksi 3 yine tuzaktı. O yüzden onu da iptal ediyoruz. Çözüm kümesi o zaman eksi 6 ve artı 5 bölü 3 olacak. Cevap B şıkkı. Beşinci soruda verilen denklemin reel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x üssü 4 ve x arasında x ortak parantezini alırsak parantez içinde x küp artı 1 kalır, eşittir 0 olur. Diğer taraftan x küp artı 1'i çarpanlara ayırabiliriz. O da x artı 1 2 küp toplamı biçiminde ayırıyoruz bakın. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 eşittir 0 olur. Bunun 0 olması için x 0 olabilir, eksi 1 olabilir veya bu denklemin bir kökü olabilir. Ancak reel sayılarda çözüm aradığımıza dikkat edelim. Bu denklemin diskriminantına bakarsak b kare eksi 4ac'den negatif çıktığını görürüz. Dolayısıyla reel sayı kökü yoktur bu denklemin. Öyleyse çözümümüz yalnızca 0 ve eksi 1 olacak. Doğru cevap B şıkkı olmalı.
6. soruda karekök x eşittir x eksi 12 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar karekök x ve x değerleri var. Burada karekök x gördüğümüz yere a yazarsak x eşittir a'nın karesi olur. Şimdi getirelim yerlerine koyalım. A eşittir a kare eksi 12. A'yı eşitliğin sağına atarsak a kare eksi a eksi 12 eşittir 0 olur. Bunu da çarpanlara ayırabiliriz. A artı 3, a eksi 4 çarpımları 0'a eşit. Bu şekilde yazabilirim. Bunun gerçekleşmesi için a 4 veya eksi 3 olabilir. A dediğimiz şey karekök x'ti. O zaman karekök x eşittir 4 olabilir veya karekök x eşittir eksi 3 olabilir. Ancak karekök x'in eksi 3 olması reel sayılarda mümkün değil. Bu yüzden bu çözümü iptal ediyoruz. Karekök x'in 4 olması için ise x'in 16 olması gerekir. Doğru cevap C şıkkı. 7. soruda karekök 6x artı 7 denkleminin eşittir 2x eksi 1 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tür köklü sayı denklemlerini çözerken özellikle ortak değişken değiştirme verebileceğimiz bir ifade yoksa kareköklü ifadeyi yalnız bırakıp karekökü yok etmek için eşitliğin iki tarafının karesini almamız gerekir. Yalnız bu kare alma işlemini yaptıktan sonra elde ettiğimiz kök değerlerini mutlaka getirip yerine koymamız lazım sağlayıp sağlamadığı konusunda. Çünkü neticede denklemin karesini aldığımız için olmayan kökleri de olmuş gibi göstermiş olabiliriz. Yani yeni kökler türemiş olabilir. Bu nedenle en son bulduğumuz kökleri deneyeceğiz. Ya da eğer denemek istemiyorum diyorsanız en başta karekökün içinde olan ifadenin kesinlikle sıfırdan büyük veya eşit olduğunu, aynı zamanda eşitliğin sağ tarafındaki 2x eksi 1'in de negatif çıkmaması gerektiğini unutmamanız lazım. Ya bu koşulu çözersiniz ya da dediğim gibi kare aldıktan sonra en son bulduğunuz kökleri getirip yerine koyarak doğru yapıyor mu yapmıyor mu bunu görürsünüz. Şimdi kare alarak ilerleyelim. Kare ile karekök sadeleştiğinde sol tarafta 6x artı 7 çıkar. Diğer tarafta da 2x eksi 1'in karesinden 4x kare eksi 4x artı 1 olur. Hepsini sağ tarafta toplarsak 4x kare eksi 10x eksi 6 eşittir 0. Her tarafı 2 ile sadeleştirebiliriz. 2x kare eksi 5x eksi 3 eşittir 0 olur. Çarpanları ayıralım. 2x'e x, şuraya eksi 3'e artı 1 koyarsak eksi 6x artı 1x'ten eksi 5x elde edilir. Öyleyse bu denklemin kökleri x eşittir 3 veya x eşittir eksi 1 bölü 2 olur.
Bunu dediğim gibi yerine koymak zorundayız. Bakın eksi 1 bölü 2'yi getirip yerine yazdığınızda şu kökün içi artı 4 gelir ki karekökü 2'dir. Ancak sağ tarafı 2 çarpı eksi 1 bölü 2 eksi 1 negatif bir sayı yapar. Eksi 2 gibi bir şey yapar. Artı 2 eşittir eksi 2 gibi bir durum oluştu ki mümkün değil. Bu yüzden bu kök iptal. 3 değeri sağlar mı onu yazalım. 3 çarpı 6 18 artı 7'den 25 karekökü 5. Eşitliğin sağ tarafında da yerine koyarsak bu da 5 çıkar. Doğru çıktığı için x eşittir 3 bu denklemin tek köküdür. Cevap C şıkkı olmalı. 8. soruda verilenlere göre x kaçtır? Arkadaşlar dik üçgende hipotenüse ait bir dikme verildiği için burada Öklit bağıntısını kullanabiliriz. Bu da 6'nın karesi eşittir x çarpı BC uzunluğunun tamamıdır. 6'nın karesi 36, x çarpı BC uzunluğu toplamda 2x artı 1 birim. X'i içeri dağıtalım. 2x kare artı x, 36'yı da sağ tarafa atarsak eksi 36 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayıralım. 2x'e x diyelim. Eksi 36'yı nasıl çarpanlara ayırırsak aradığımız çözüm kümesini verir. Onu düşünelim. Bakın şuraya eksi 4 koyalım. Buraya bir artı 9 koyalım. Buradan bir eksi 8x, buradan bir artı 9x olmak üzere artı 1x'i verir. O halde çözüm kümesi x eşittir 4 veya x eşittir eksi 9 bölü 2. Ancak uğraştığımız şey bir üçgen. Verilen uzunluklar pozitif olmak zorunda. X negatif olamayacağından eksi 9 bölü 2'yi atarız. Öyleyse x eşittir 4 olmak zorunda. 9. soruda Ali'nin yaşı kardeşi Mehmet'in yaşından 2 yaş fazladır. Arkadaşlar burada Mehmet'in yaşına x dersek Ali'nin yaşı bundan 2 yaş fazla, yani x artı 2 olacak. Babalarının yaşı Ali ile Mehmet'in yaşları toplamının 3 katından 6 yaş fazladır. Öyleyse babanın yaşı Ali ile Mehmet'in yaşları toplamı 2x artı 2, 2x artı 2 bunun 3 katından 6 yaş fazlaya eşit olacakmış. Aynı zamanda babanın yaşı Ali ile Mehmet'in yaşlar çarpımına eşittir. Yani bu gördüğümüz ifade eşit olmalıymış x ile x artı 2'nin çarpımına. Açalım. Şuradan bir 6x'imiz var. 6 artı 6'dan artı 12. X'i içeri dağıtırsak x kare artı 2x olur. Ve hepsini sağ tarafa toplayarak ifadeyi düzenleyelim. X kare eksi 4x eksi 12 eşittir 0. Bu da arkadaşlar x'e x, eksi 6'ya artı 2 dersek x eşittir 6 veya x eşittir eksi 2 olur. Tabii ki burada Mehmet'in yaşı sonuçta negatif olamayacağı için eksi 2 değeri olamaz. Öyleyse x eşittir 6 olmalı. Soru bize babanın yaşını sormuş. Baba şurada x çarpı x artı 2 yaşındaydı. Getirip yerine yazarsak 6 çarpı 8'den cevap 48 olur.
10. soruda bir doğal sayıdan çarpmaya göre tersinin 28 katı çıkarıldığında fark 12 oluyor. Arkadaşlar doğal sayıyı x olarak düşünelim. Bu sayıdan çarpmaya göre tersinin yani 1 bölü x'in 28 katını yani 28 bölü x'i çıkardığımızda bu fark 12'ye eşit oluyormuş. Bu sayının kaç olduğunu sormuş. Burada tabii ki şıkları deneyerek bu işlemi yapabilirsiniz ki hatta hemen x yerine 14 koyduğumuzda sağlandığını görürsünüz. Ancak cebirsel işlemlerle nasıl yapıldığını görelim. Şurada 12'yi sol tarafa atalım. Eksi 12 olarak geçirelim. Diğer tarafa da 0 diyelim ve paydalarını eşitleyelim. X ile bunu da x ile genişletirsek x kare eksi 12x eksi 28 bölü x eşittir 0. Bunun 0 olması için payın 0 olması gerekir. X kare eksi 12x eksi 28 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayırabiliriz. X'e x biçiminde ayırırsak 28'i de 14'e 2, 14'ün önüne eksi 2'nin önüne artı koyduğumuzda x eşit 14 ve x eşittir eksi 2. Doğal sayı dediği için eksi 2 olamaz. Dolayısıyla cevabımız 14 olmalı. 11. soruda i kare eşittir eksi 1 olmak üzere verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şu kuralları iyi bilmemiz lazım. 1 artı i'nin karesi 2i'ye, 1 eksi i'nin karesi de eksi 2i'ye eşittir. Öyleyse burada 1 eksi i'nin 6. kuvveti verilmiş. Bunu şöyle yazabilirim bakın. 1 eksi i'nin karesinin kübü. 2 ile 3'ün çarpımından 6 olur. Aynı şekilde 1 artı i'nin 6. kuvvetini de 1 artı i'nin karesinin kübü şeklinde yazabilirim. Şimdi şurası eksi 2i'ye eşit. Onun kübü var. 1 artı i'nin karesi de 2i'ye eşitti. Onun da yine kübü verilmiş. Açalım bu ifadeyi. Eksi 2i'nin kübünden eksi 8i küp olur. Diğer tarafta da 2'nin kübü 8 i küp olacak. Eksi 8 i küp ile artı 8 i küpü toplarsak 0 olur. Doğru cevap A şıkkı. 12. soruda denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre kökleri 1 bölü A ve 1 bölü B olan ikinci derece denklem hangisi olabilir? Arkadaşlar kökler A ve B ise o zaman bu denklemin kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi 5 ve kökler çarpımı da C bölü A'dan artı 2 olacak. Şimdi biz kökleri 1 bölü A ve 1 bölü B olan denklemi aradığımızdan bu denklemin kökler toplamı 1 bölü A artı 1 bölü B. Burada da bir payda eşitlersek A artı B bölü A çarpı B olur. A artı B'nin eksi 5, A çarpı B'nin de 2 olduğunu biliyoruz. O halde aradığımız denklemin kökler toplamı eksi 5 bölü 2 olacak. Kökler çarpımı da 1 bölü A ile 1 bölü B'nin çarpımıdır. Bu da 1 bölü A çarpı B olur. A çarpı B'nin 2 olduğunu bildiğimizden kökler çarpımı 1 bölü 2 olacak. Şimdi x karenin katsayısını 1 kabul edersek kökler toplamının eksi 5 bölü 2 olması için artı 5 bölü 2 x olması, aynı zamanda kökler çarpımının 1 bölü 2 olması için de sabit terimin 1 bölü 2 olması gerekir. Eşittir 0 koyalım. Sonra bu paydalardaki 2'den kurtulmak için bu denklemin her tarafını 2 ile çarpalım. 2x kare artı 5x artı 1 eşittir 0 denklemi elde edilir. Doğru cevap bu yüzden de C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.